Kaç dakika kaldı Abidin?
Sayılı dakika abi.
Kurtlar Vadisi'nde Tuncay karakterine hayat veren ünlü oyuncu Osman Wöber'den acı haber geldi. Osman Wöber'in ölüm haberini ise Zafer Algöz duyurdu. Bir zamanların efsane dizisi Kurtlar Vadisi'nde Tuncay Kantarcı rolüne hayat veren Avustralyalı Türk oyuncu ve yönetmen Osman Wöber, geçirdiği kalp krizi nedeniyle altmış iki yaşında hayata veda etti. Wöber'in acı haberini ise oyuncu Zafer Algöz sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım ile duyurdu.
Kaç dakika kaldı Abidin?
Sayılı dakika abi. Topun atılması an meselesi.
Artık top mu kaldı Abidin? Televizyonu var, radyosu var.